Dön gel. Dön gel artık, bekletme beni. Seni seviyorum. Unutmadım. Unutmadım bana kahpeliklerini. Ne kadar kahpelik, ne kadar şerefsizlik yaptıysan hala seviyorum seni. Dön gel. Ben Genco. 2015 Zindan Records. Burası Tarsus. Bu parça benden en değerli kardeşim Cahit Doğan'a armağan olsun. Hadi, hadi. Unutmadım kadın yaşananları, beni bırakıp da kaçışlarını. Sanki mutluluk çok uzaktı, uzaklarda bir kadın vardı. Her gün mutlu ederdin sen, şimdi beni de yarı yolda bıraktın. Belki dönersin diye işte bir umut yine sana yazdım yazdım. Beni dinlemen sorun değil fakat dinlemeni de tavsiye ederim. Ne kadar kahpelik yaptığını unutmadım, anlatıyorum seni. Bu kahpe kadere göğüs gerdim, sırttan vuruldu hayallerim. Ama yıkılmadım, ayaktayım ve şimdi ben sana da sikleri çekerim. Bugün kafam dumanlı yazdım, düşlere dalıp da göğsümü kazıdım. Mutlu olmanın tarifini bir tek anam verdi, şimdi o da kızgın. Özlemek kadar güzel bir duygu olamaz ki ana, sormayın bana. Mutlu etmeyeceğini bile bile yasak yollarda mı kalbe sızdın? Belki hatırladın beni kadın, belki de hiç dinlemedin ki. Sol yanı paramparça halde acımadın mı hiç? Söyle sevdiğim, seviyorum dedin de sevmedin mi? Özlemim bitirdi lan bu kalbimi. Beni sevip sevmemen sorun değil, yeter yeter siktin yüreğimi. Sana kaç kere dön dedim, dönmedin dönmedin ve şimdi mutlusun. Anlat mutluluğunu bana sen, belki hak verir gider mutsuz bu kalbim. Haydi şimdi sen de git, bırak bu kalbi siktir et git. Ömür tükendi artık kadın, şimdi şerefsiz olan belli. Unutmamı da isteme benden, bu kalp virane oldu sayende. Sigara sigara derken bak bittim. Senin yüzünden, senin yüzünden kadın. Artık yeter.